Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkesler çok iyidir. iki bin yirmi dörtteyiz, iki bin yirmi dördün ilk ayındayız. Bizler Aralık ayında İkiz Alevler için, e, bu ruhsal yolculukta olanlar için bir video paylaşmıştık ve dedik ki biz on iki senelik süreçte ne gibi gelişim gösterdik? E, bunların iki bin yirmi dörtte mükafatının, ödüllerinin geleceği sene ve kendimizi geliştiremedik ise, biz kendimizdeki problemi karşı tarafa mal ettik ise, hani orada gördüğümüz aslında bana ait değil. Yani bu bunun suçu, bu beni böyle zorluyor, bu bana bunu yapıyor dedik şayet. Bu sürecin içinde takılı kaldık ise görmediğimiz yanların daha çok büyüyerek gözümüze sokulacağı, daha çok gösterileceği problemlerimizle yüzleşeceğimiz bir sene iki bin yirmi dört. Yani aslında burada, e, iki bin on ikiden beri kendi bilinçaltımızda neyi değiştirdik? Bilinçaltı tarlamızda ne ektik, ne büyüttükse onların senesiydi. Onların toplayacağımız mahsullerimizi alacağımız bir seneydi dostlar. Buna biraz daha geniş açıdan bakacağız şimdi. Ee, diyelim ki biz o on iki senelik süreçte kendi karanlık yönlerimizin ne kadarının farkına vardık. Biz kendi karanlık gölgede kalmış yanlarımızı tam keşfedebildik mi? Keşfettik dediğimiz ama hala, e, olduğunun dahi farkında olmadığımız birçok karanlık yönümüz var dostlar. Bunları bu sene daha iyi yüzleşeceğiz. Daha iyi kendimizi göreceğiz. Şaşırarak, şok geçirerek. Ee, mesela hani, aa evet bunu karşı tarafa ben böyle hissettirmişim diyerek. Aslında benim tarafımda bu duygu böyle değildi. Ya da bu yaptığım şey bu anlamda, bu manada değildi ama karşı taraf bunu böyle algılamış diyebileceğimiz şeyleri daha fazla yaşayacağımız bir sene. Bu da aslında iyi bir şey. Kendimizi tamamlamak istiyorsak, kendimizi her halimizle görmek istiyorsak, kucaklamak istiyorsak ki çünkü bize ait duyguyu sistem bize en yakınlarımızdan gösterir. Gözümüzden kaçanları. Buralardan her gördüğümüzü kızmaktan ziyade, yargılamaktan ziyade ya da e, burada bir kötü duruma düşmekte, hani bir modumuzun düşmesi, öfkelenmek, sinirlenmekten ziyade bunun farkına varmadım. Evet bana gösterdin, teşekkür ederim diyerek karşıyı onurlandırarak, kendi ruhumuzu onurlandırarak fark etmediğimiz, arada kaçan, gözümüzden kaçan ya da biz onu hiç problem, sorun diye görmediğimiz durumları alıp daha hızlı bir arınma, daha hızlı bir gelişme, daha hızlı bir büyüme içinde olacağımız bir sene bu sene.
Bu aslında biraz da şöyle tehlikeli bir durumu var. Tehlike de demeyelim de e, ben buna çok aslında adaletli bir durumda diyebiliriz. E, şimdi iki bin on ikiden beri bir takım şeylerde büyüdünüz diyelim. E, dünyasal tarafta büyüdünüz. Maddesel büyüdünüz. Bir şeyler yaptınız, kariyer yaptınız, başarı gösterdiniz. Paranız büyüdü, mal, mülk büyüdü. Evet, bu süreçte büyüttüğünüz her ne varsa dostlar, bunların içinde başkalarının hakkı var da şayet, e, o haklar size geçtiyse ister bilerek ister bilmeyerek, belki zihinsel bilmediğiniz durumlar da olabilir. E, oradaki bir karışıklıkla size geçmiş olabilir ya da bile isteye e, bir takım büyüme çabasıyla birilerinin hakkı yenmiş olabilir. Bunların e, adaletli bir şekilde tekrar dağıtılacağı bir sene. Haksız yere ne aldıysak onların hak sahiplerine dağıtılacağı bir sene. Haksız yere birinin zamanını çaldıysak e, onun hak sahibine geri verileceği bir sene. Nasıl olur bu derseniz şimdi öyle enteresan ki şimdi hak zamanını çaldığınız bir insan, e, uğraştırdığınız bir insan, e, sürekli kendinizi kötü hissettiğinizde her daim onun kapısını çalıp sürekli onun üstüne boca ettiğiniz o sıkıntıları bir insan düşünün. O da aynısını size yaşatabilir bu sene. Yani bu, bunu bir örnek olarak gösteriyorum. İlla bu yaşanacak diye değil de bu durumu iyi anlayabilmek adına. Ya da haksız kazançlar elde ettiğimiz ne varsa bunların o hak sahiplerine tekrar döneceği bir sene. Bu nasıl olur? Birdenbire ummadığınız yere elinizden paralar gidebilir. Hiç hesapta yokken, aklınızda yokken harcamalarınız çıkabilir. Bunun gibi düşünün. Yani bir şeyleri nerelerden ne geldi, haksız yere geldi, fazla geldi ya da siz oradaki dengeyi nerede bozduysanız aslında buna böyle söylersek daha doğru olur. Çünkü e, yanlış bir şey söyleyip de sizi yönlendirmek de istemiyorum. Sizin bilinçaltınızda böyle bir şey de bırakmak istemiyorum aslında. Konuşurken o yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. Her şeyi e, biliyorsunuz tam <laughs> konuşamıyoruz. Konuşturmuyor sistem her şeyi. E, evet, neyi fazla çalıştırdıysak, neyi dengesiz çalıştırdıysak, neyi çok çektiysek diyelim. Fazla çektiğimiz ne varsa kendi tarafımıza bunun normal bir şekilde getirilmesi için sistemin onu sizden alması demek. Siz neyi alamadıysanız, sizde, sizde ne eksik kaldıysa onun da sizden kim fazla bunu çektiyse onun size geri dönüşü demek. Burada dengeler öyle değişecek ki dostlar. Fazla olan şeylerde azalma, az olan şeylerde fazlalaşma olabilir. Büyüyenler küçülebilir, küçülenler büyüyebilir gibi. Burada tabii ki her şeyi düşünün bunun içinde. Diyelim ki sizden mutluluğunuz çalındı.
Ee, bu nasıl olur şöyle diyelim. Sizin kimseye güvenememenizi sağlayacak bir şey yaşattılar size. Bunu belki seneler öncesinde yaşadınız. Çok öncesinde yaşadınız. Belki çocukluk yıllarında yaşadınız, belki gençlik yıllarında yaşadınız. Bir insana çok güvendiniz. Ondan büyük bir darbe yediniz ve sizin bu artık bu yaşamınızda hiç kimseye güvenememenize sebep olan bir şey oldu. Bakın sizin e, sizden çalınanı fark ettiniz mi? E, mutluluğunuz çalındı. Huzurunuz çalındı. Güvenemediğiniz için siz e, ne doğru düzgün sağlıklı bir ilişkiye başlayabildiniz, ne de kendinizi büyütme anlamında bir insanlara bir şey yapabildiniz. Buraları da etkiledi. Evet, sizden çalınan o parça size geri iade edilecek. Nasıl olacak? Tabii ki bunu burada şöyle olacak demek ne kadar yanlış. Çünkü herkesin kendi tarafından baktığınız zaman senaryosu farklı, oradaki durum farklı, çalınan güvene bağlı yaşanılan olay, senaryo farklı. O yüzden şöyle olur, böyle olur diye burada bir açık bir şey konuşmak da tabii ki yanlış olacaktır ya da eksik olacaktır. Ee, ikiz alevlerin e, bu süreçte, bu senede e, kavuşma, birleşme, bir araya gelme gibi durumlar hani çok soruluyor ya, en çok merak ettiğimiz durum bu ya. E, diyelim ki dostlar siz evlisiniz, ikiz aleviniz evli. E, burada iki evliliği bozup bir evlilik yapmaya çalışmak, bir araya gelmek mi? Bir araya gelmek maksadınız buysa hadi bunu yapın. Nasıl olacak bu? Ve olduğu zaman mutlu olacak mısınız? E, arada çocuklar varsa, büyümesi, bir ailede büyümesi gereken çocuklar varsa e, ve o hepsini de geçtiğiniz dünyasal tarafını bir tarafa bırakın. Ruhsal alemde, ruhsal boyutta, dünyasal düzlem haricinde ruhsal boyutta e, bu hayattaki kişilerle, o karmik ilişkilerle o süreç tamamlanmadıysa, oradaki dersler alınmadıysa, hani hayatımıza giren insanlar da bizim kendi karanlık yönümüzü bize aynalıyor ya, o karmik eşler. Buralardan bizler tam o tamamlanmayı yaşamadıysak, o göreceğimiz şeyleri göremediysek bu e, ayrışma ikiz alevle birleşme olmayacaktır. Yani her zaman için bahsettiğim bir durum var ya, bütün ikiz alevler bedensel olarak bir araya gelmeyecek, bedensel bir kavuşma yaşayamayacaklar birçoğu. Ee, belki de şu süreçte yaşayamayacak. Sonrasında ne olur bilinmez. Çünkü her an, her saniye enerjiler çok değişiyor. Bir saat sonrası, bir saniye sonrası bile farklılaşabiliyor. Bir açılım, bir farkındalık, bir gelişme, bir bilinç sıçraması e, bambaşka oradaki sıkışıklık problemi çözebilir dostlar. Bunun için de şöyle olacak diye konuşmak tabii ki yanlış. Hani hep onu söylüyorum ya, net konuşmak e, bizlere yakışmaz. Olmaz. Gerçekten yanlış olur.
Burada tekamül süreçlerine de müdahale etmiş oluruz. Bu böyle olacak ya da olmayacak demek. O yüzden e, kavuşacaksınız da kavuşmayacaksınızdan ziyade kendinize ve ikiz alevinize kavuşabilmek için neleri yaptığınız ya da yapamadığınızı konuşalım. Bizlerin konuşacağı bu olsun. Bizler kendi tarafımızda e, bir ruhsal büyümeyi yapabilmemiz için, ruhsal büyüme derken tabii ki işte hani kendine kavuşma ya o, yaratıcıya kavuşma. O zaman da senin diğer parçana kavuşma işte bu. Bunun için neler yaptık? Neleri yapamadık? Hani o gölgede kalan yanlarımızı biz tam keşfedebildik mi? Bunu keşfedebilmemiz için ne yapmamız lazım? Kendimizi tekrardan şöyle bir gözetlersek, bir analiz edersek, bizim gölgede kalan yanlarımız var mı? Bunu bulmanız için şöyle bir şey söyleyeyim size dostlar. Hayatınıza bakın. Şu anki hayatınızda bütün sorunlar bitmiş. Çok güzel bir hayat yaşıyorsanız şayet, her şey, bütün istediklerinizi elde etmişsiniz. İşte gölgede yalnız kalmamış demek ki. Çünkü sizden yansıyan size dönüyor ya geri. Hani sizin içinizde ne varsa dışarıda da onu görüyorsunuz ya. E siz kendinizi tamamladıysanız, kendi bütün karanlık taraflarınızı fark edip ışığa çevirdiyseniz, sizin hayatınıza serpiştirilen her şeyde sizi zorlamayacak, sizi büyütecek, sizi geliştirecek, sizi mutlu edecek, sizi huzur edecek şeyler olacaktır. Alanınızda bunlar yerleşmiştir artık. Bunlar varsa tamam, siz kendinizi tamamladınız, artık diğer parçanıza da kavuşursunuz. Diğer parça ile de kavuşmanıza bir engel kalmamış demektir. Peki bunu yapabilen var mı? Hayır. Daha şu aşamada yok. Ee, çünkü kendi içimizde tam anlamıyla kendimiz neyi net istiyoruz ya da istemiyoruzu bile bulamadık, fark etmedik ki bizler. Neyi net istiyoruz? Ee, bunu niye, bu soru niye geldi derseniz şöyle düşünün. Zihin bir şeyin olması için çabalar. E, olsun diye, hayatımızda olsun diye çabalar, emek sarf eder. Yıllarca belki uğraşır ama bilinç altında bunun çok farklı tutulumu vardır dostlar. Bilinç altında korku olabilir. Bilinç altında bunun olduğunda yaşayacaklarına dair kaygı, endişeler olabilir. Bilinç altında o durumun olmaması için yeminleriniz olabilir. O durumun olmaması için kendinize kızgınlıklarınız olabilir. Kendinizi cezalandırıyorsunuz olabilir. Bunları fark etmeden, bunları o bilinçaltı deposundan boşaltmadan siz zihninize istediğiniz hiçbir şeyi, zihinsel olarak düşündüğünüz hayatta istediğiniz hiçbir şeyi tam anlamıyla hayatınıza çekemeyeceksinizdir.
Ee, hani en son videoda da bu zenginlikle alakalı konuşmuştuk. Bolluk, bereket. Bolluk, bereket deyince insanın aklına para gelmesin. Bolluk, bereket, e, huzurun bolluğu, bereketi, mutluluğun bolluğu, bereketi, neşenin, sağlığın, zevk almanın, bunların bolluğu, bereketi de olmalı. Hani bolluk, bereket deyince hepsini içinde düşünün. Tabii ki de para olacak. Yaratıcının sisteminde biz kulları darda bırakarak, e, fakir bırakarak bir yaşam yok. Bu bizim kendi bilincimizde, kendimiz dünyada uyguladığımız bir şey dostlar. Kendi bilincimizle uyguladığımız, korkularımızla uyguladığımız, karkı, kaygılarımızla geliştirdiğimiz bir durum bu. Bu zamanla zamanla kıtlık bilinci, ta atalarımızdan akarak gelen bize kıtlık bilinciyle alakalı bir durum bu. Bizim insan formuna ilk geldiğimiz anda, insan formuna dünyaya indiğimiz anda bizim alanımızda, bizim yaratımımızda ne hastalık var ne de böyle bir e, yokluk var. Yani e, hastalıkla sınanmak, yoklukla sınanmak, fakir yaşamak, bunların hepsini e, ruh insan bedeninde her dünyaya gelip gittiğinde öğrendiği, deneyimlediği ve kendi devamlı devamlı bitiremediği dersler olarak yapmak zorunda bıraktığı bir durum dostlar. Bizler istediğimiz anda kendimize istediğimiz hayatı çekebilecek potansiyele sahip varlıklarız. Neyi istiyorsak onu yaşarız. Ama biz bir hayattan baz almayın bu konuşmayı, tek bir hayattan. Bu hayatta çok e, sıkıntılar yaşayarak, sıkıntılar içinde boğuşarak yaşayan biriyseniz şayet siz daha öncesi yaşamlarınızda o çok zengin hayatları geçmiş olabilirsiniz. Bakın geçtiniz demiyorum, olabilirsiniz. Böyle bir ihtimalden dolayı siz bir takım sıkıntılar hayatınıza alarak bitiremediğiniz derslerinizi oradan veriyorsunuzdur. Hani karşılığında bedel olarak. Ya da zenginlik sınavınızı bitirmişsinizdir. Burada parasızlık sınavınızı vermeye çalışıyorsunuzdur. Burayı e, diğer yaşamları, e, reenkarnasyonu, geçmiş hayatları tam belki de oturtamadığınızdan dolayı hani e, parayla alakalı yanlış düşünceleriniz oluşuyor olabilir. Burayı netleştirmek için söylüyorum bunları. Bizler tek hayattan yaşamıyoruz burayı. Birçok yaşam yaşıyoruz dostlar. Birçok yaşam. Bu birçok yaşam için de her forma giriyoruz. O e, rolün hepsini üstleniyoruz. Hani iyiyi de üstleniyoruz, kötüyü de üstleniyoruz. Birçok yaşamımızda karanlığa hizmet de ediyoruz. Kötü yaşamlarımızda. E, kötü insan olarak, bir katil olarak düşünün. E, bir hırsız olarak düşünün.
Bunları yapan, deneyimlediğimiz bir yaşamlarımız varsa şayet biz o hayatta işte evet karanlığa hizmet ediyoruz. Şimdi şu hayatımızda, şu bilinçli hayatımızda, şu an bunu konuşuyorsak bu hayattayız. Bu hayatımızda ise biz tamamıyla ışığa hizmet etmek için e, kendi programımızda arkada kalmış, fark etmediğimiz geçmiş yaşamlarımızdan bu hayata akan, bilinç altında depolanmış, bizi sıkıştıran, bizim önümüze engel olan, bu yolculukta yolumuza düşen ve o yolculukta yolumuzu tıkayan geçmiş yaşamlardan bakın akan ne varsa bunları da temizlemekle uğraşıyoruz. Ee, bunları tabii ki çoğumuz bilinçli olarak temizlemiyoruz. Burada yaptığınız bir iyilik sizin bir karmanızı temizler. Burada bir insana el uzatmanız, e, darda kalmış bir insana maddi manevi yardımcı olmanız bir karmanızı temizler. Dostlar, bir sokak hayvanını beslemeniz bir karmanızı temizler. Hasta bir canı götürüp tedavi ettirmeniz bir karmanızı temizler. Bir ağacın, e, düşünün ki fırtınada devrilmiş bir ağacı görüp onu görmezlikten gelip geçmekten ziyade ona yardımcı olmak, onu kaldırmak, ona destek verecek e, alanını rahatlatmak da bir karmanızı temizler. Bütün bunları yaparak zaten yaşadığımız sürede biz birçok karmamızı da temizliyoruz. Tabii ki farkında olmadan temizliyoruz bunları. İyiliğe hizmet ederek temizliyoruz. Ama bazı karmalarımız vardır ki çok daha büyük bir engel teşkil eder hayatımızda, teşkil eder ve biz bunu kendi başımıza bir şeyler yaparak kaldıramayacağımız karmalar olabilir ya da sistem bunu bize duyurmak ister. Mesela bu yaşamında vardı, bu yaşamında bunları yapmıştır. Ee, belki de yüzleşmemiz gerekir bazı karmalarımızla. Bunlar işte hani bazı çalışmalarla e, çıkan bazı durumlarla e, bu şeylerle de orayı temizlersin ya da orayı şifalandırırsın ya da kendini görmen gerekir. Biri tarafından sana gösterir kendini. Ee, önceki yaşamında nasıl olduğunu senin hayatına kattığı insanlardan sana göstermeye çalışır sistem. Buralardan da o karanlık yanlarımızı temizlememiz gerekir. Tam olabilmek için, tam anlamıyla ışığa hizmet edebilmek için, tam anlamıyla e, saf, yalın bir ışık olabilmek için, saf bir ışık olabilmek için. O saf ışık olabilmek için karanlık hiçbir tarafımızın kalmaması gerekir. Bunu yakaladığımız anda zaten biz tamamlanmış oluyoruz. Hani diğer parçayla da tamamlanmış oluyoruz. Kendi bize ait olan parçamız zaten bize o zaman geçmiş oluyor, gelmiş oluyor. Onu alamamamızın sebebi, onu tam anlamıyla hayatımıza çekemememizin sebebi kendi karanlıkta kalan yanlarımızı bitiremememizden kaynaklı.
Sıkıntı anlatıyorsanız, e, net değil de hala kafanızı kurcalayan zihinsel sorularınız varsa daha hala tamamlanmadınız demektir. Ki burada da evet, e, diğer parçaya da kavuşmanız tabii ki olası değil. E, burada dostlar iki bin yirmi dörtte en çok işte önemli olan şey bu ya. iki bin yirmi dörtte bu senede en çok kendimizi bitirdik sandığımız yerlerden tekrardan sistem bize bitirmediğimizi ya da oraları yaparken aslında atladığımız neler varsa tekrar onları geri göstermesi, daha bir bilinçle, daha farklı şeffaf bir gözle, daha net görmeyle bunları bize hissettirecek, bize yaşatacak. Kendimizi buralardan daha iyi analiz edeceğiz. Tabii ki yaptığımız süreçte, şimdiye kadarki yaşadığımız, yaptığımız, yaptırdığımız süreçte kendimizdeki değişikliklerin mükafatını elbette ki alacağız. Ama şunu bilin ki biz, e, ne olursa olsun kendi karanlık gölge yanlarımızı tam anlamıyla bitirdik ya da bitirmediği, bitirmediğimizi anlamamız için şu anki hayatımıza odaklanmamız lazım. Biz şu anki hayatımızda artık her şey istediğimiz randımanlı bir şekilde rahat, kolaylıkla yaşıyor ve o sisteme, o seviyeye getirdiysek biz karanlık taraflarımızı evet bitirmişiz. O zaman bekleyin dostlar mükafatınızı. Diğer parçanız gelsin, daha ne istiyorsanız onlar gelsin size. Gelebilir. O frekansa çıkmışsınız. O aşamaya gelmişsiniz zaten. Ama hala pürüzlü, problemli, bitmeyen durumlarınız varsa, hala tamamlamadığınız hayatınızda, dünyasal düzlemde yaşadığınız bir takım sıkıntılar varsa, bunlar sizin içsel, hala bitiremediğiniz yönlerinizi, kendinizde karanlığı ışığa çeviremediğiniz yanlarınızın olduğunu gösterir. O zaman ne yapacağız dostlar? Onları bulup bulup tekrar onları da temizleyeceğiz ki buralardan geçelim. Bir an önce o tamamlanma sürecini biz de yakalayalım. Ee, bolluk, bereket anlamında buraya da bir e, bu cümleyi de söylemek istiyorum özellikle. Bolluk, bereket anlamında hani dünyasal tarafta çok aşırı zengin olma e, bu ruhani yolculukta olanların hayali değildir. Şöyle değildir. Tabii ki lüks yaşamak, rahat yaşamak hepimizin hayali. O ayrı bir şey. Zaten e, belli bir seviyeye getirdiğiniz zaman siz kendinizi Belli bir aşamaya, belli bir frekansa zaten hayatınızda her şey düzene girer. Her şey çok istediğiniz randımanlı bir şekilde ilerler dostlar. Ama bunun e, aşırı zenginlikten, aşırı bolluk, bolluktan bahsediyorum. Çok zengin olmaktan. Gerçekten bu manevi yolculukta hiçlik olma yolunda ilerlerken ruh öyle bir aşamaya gelir ki, öyle bir frekanstadır ki o dünyasal o aşırı zenginlik artık onun gözünde bir hiçtir. Çünkü o taraftan bakmıyordur. Dünyasal taraftan baktığınız bir durum, durumda üç D bilincinde bakarsanız tabii ki çok zengin olmayı düşünürsünüz. Ama siz beş D bilincinde bakarsanız bir aşırı zenginlik, çok fazla lüks içinde yaşamak, her şeye sahip olmak, yani e, paranın ya da maddiyatın çok fazlasına sahip olma gibi bir zihinde olmazsınız. En son videoda bunu anlatmaya çalıştım. Burada belki tam anlaşılamadı. Burada biz fakir yaşayacağız diye bir şey yok. Yaratıcı bize fakir yaşayın demiyor. Bu bizim kendi tarafımızdan temizlediğimizde evet çıkan inançlar. Ama bunlar da gene yaşam boyu kendi atalarımızdan aldığımız gene yanlış inançlar dostlar. Allah hiç kimseyi burada birini fakir birini zengin olarak yaratmıyor. Ama deneyimlememiz gereken ne varsa bunları deneyimleyeceğimiz için buraları da yaşamamız gereken bir hayatlar olarak düşünün diye anlatmaya çalışmıştım. Burada da biraz oraya değinmek istiyorum. Bizler ruhsal yolda büyürken gerçekten aşırı maddiyat bizi tatmin etmez artık. Ruhani tarafımız ne kadar çok büyüyorsa dünyasal e, maddiyattan, dünyasal zevklerden de o kadar çok çekiliriz. Bu demek değil ki eski inançta bir lokma bir hırka yaşayacağız. Hayır, o da değil. Gene istediğimiz lüks hayatımızı yaşayabiliriz. Gene bolluk bereket içinde yaşarız. Bu ayrı bir şey. Aşırı zenginlik, aşırı hırs, aşırı bir şeylere sahip olma, bu çok bambaşka ve ayrı bir şey. Yani üç D bilincinde var bu. Zihinde e, aşırı zengin olma, çok büyük paralar kazanma üç D bilinci dostlar. Ruhsal bilinçte, ruhsal tarafınızı geliştirdiğiniz anda bu bitiverir. üç D'de kalır. Orada evet her şeyin size yetecek kadarını e, rahat yaşayacak, sıkıntı içinde yaşamayacak şekilde bu dengeye gelir. Buradaki dengesizlik biter. Zihnin istediği o e, hırsa kapılarak o aşırı büyüme isteği, aşırı başarı isteği, aşırı kariyer yapma isteği, aşırı görünme isteği, aşırı popüler olma isteği, aşırı zengin olma isteği. Hani vardır ya öyle, e, aslında belli bir seviyeye gelmiştir, malı mülkü vardır, bir şeyleri vardır ama daha hala büyütmek ister, daha hala büyütmek ister, onun üstüne katmak ister, yetmez.
Ego böyledir. Ego bir şey alırsın, onun bir üstünü ister. Bir şey alırsın, onun bir üst modelini daha ister. Bakın bu egodur. Bunun hiçbir zaman için isteği bitmez. Ve bu üç D bilincidir. üç D bilincinde nasıl e, ruhsal anlamda gelişen kişi geliştikçe bolluğunu, bereketini çoğaltır diyoruz ya, üç D bilincinde çoğaltamaz. üç D bilincindeki o hırs kalmaz ki. Tabii ki de çok rahat yaşar. Çünkü artık bütün tıkanıklarını açmıştır ya hani kendini geliştiren kişi. Para kanallarını açmıştır, bolluk bereketini geliştirmiştir. Oradaki pürüzler, blokajlar, her şey kalkmıştır. Refah içinde yaşıyordur, rahatlık içinde yaşıyordur. Ama bakın orada bile bir denge vardır. E, aşırılık yoktur. Aşırı isteme bitmiştir. Aşırı isteme gerçekten bitmiştir. Bir de şöyle örnek de verebilirim. üç D bilincinde mesela aşırı güzel ev istersiniz. Bu üç D bilinci. Aşırı güzel evimiz olsun isteriz. Çok lüks arabamız olsun isteriz. Ama e, bir uyanışı yaşamış, ruhsal anlamda gelişmiş kişi kendi için huzurlu bir yuva ister. Bu, bu ikisi çok farklı bakın. Kendisi için huzurlu, sade, kalabalıklardan arınmış bir ev ister. Ama üç D bilincinde aşırı lüks bir ev ister. Buradan anlayabilirsiniz. Bakın huzurlu bir evde de bolluk bereket içinde yaşayabilir. Aşırı lüks evde de her şeyin aşırısı ile bolluk, bereket içinde, zenginlik içinde yaşayabilir. Ayrıştırın buradan dostlar. Bu bilinci yakaladığımız anda bize daha sadeleşmeye gideriz. Daha sade. Ee, bu her şeyde olur. Etrafımızdaki insanlar sadeleşir. Bizi yormayan, kendi seviyemizde olan insanlar, hayatımızdaki her şey sadeleşmeye başlar. Kıyafetlerimiz, evimizdeki eşyalar, kullandığımız her şey sadeleşmeye başlar. Kelimeler, cümleler bile. Düşünün, bunlarda bile sadeleşmeye başlar. Çok fazla kelime kalabalığı yaparak konuşuyorsanız şayet öncesinde, bu uyanışı yaşadıktan sonra daha az kelimelerle, cümlelerle izah etmeye başlarsınız kendinizi. Daha az konuşup daha çok dinleyerek. Bu bir uyanış belirtisidir. O yüzden iki kulak bir ağız vardır. Ee, hani sürekli bir şey konuşmaktan ziyade dinleyerek öğren, öğrenebilmek, farklı şeyleri de öğrenebilmek, o öğrenme açlığı, o değişim, her şeyden kendine bir şey alma, değiştirme, alabildiğine sadeleşme, her şeyimiz sadeleşir dostlar. Konuşmalarımız sadeleşir, yaşantımız sadeleşir, beslenme tarzımız bile sadeleşir.
E, kendi vücudumuzu iyi tanımaya başlarız. Buna göre, buna bağlı yaşamaya başlarız. Ne istiyor, ne istemiyor. E, bir beslenmede bile ruhsal uyanışı hızlandıracak ya da geriletecek durumları yaşarız. Bunların farkına vardığımızda bizleri ruhsal uyanıştan geri koyan her şeyi hayatımızdan çıkartmaya başlarız. Bu da büyük bir sadeleşmedir. Bunları yapmaya çalıştığınızda işte siz hayatınızda birçok yeniliği yapmış oluyorsunuz. Birçok değişimi başlatmış oluyorsunuz. Ve bunu başarabilen, böyle yaşamaya başlayan zaten artık her şeyi alabilecek seviyede. Yani diğer parçaya geçtiniz. Her şeyi istediği dozda, istediği kadarını, ama bakın gene diyorum üç D bilincindeki gibi fazlasını değil, o an kendine yetecek kadarını içinden seçerek, sadeleşerek yapmaya başlarsınız. Bu bilince ulaşırsınız. Evet sevgili dostlar, umarım e, anlatabilmeye çalıştığımı, anlatmaya çalıştığımı anlatabilmişimdir. Karıştırdım orayı, kusura bakmayın. <laughs> Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.